Türkiye genelinde deneme sınavı ile ilgili devam ediyoruz. D N A, R N A, nükleik asitlerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur demiş. Sahip oldukları adenin nükleotit yapıları birbiriyle aynıdır. D N A yapısında e, timin bazı varken urasil bazı bulunmaz. D N A kendini eşleyebilirken R N A hücreleri eşlenmez. Hangileri doğrudur? Şimdi D N A ve R N A nükleik asitleriyle ilgili demiş. Sahip oldukları adenin nükleotit yapıları birbirinin aynıdır diyor. Adenin nükleotit dediğine göre adenin nükleotitte baz şeker fosfat var. Ama bu şeker D N A'da deoksiriboz şeker, R N A'da riboz şekerdir. O yüzden D N A ve R N A'nın adenin nükleotitleri birbirinin aynısı, aynısı mı? Asla birbirinin aynısı olamaz. O yüzden bu bir yanlış. iki. D N A'da timin, R N A'da urasil bazı vardır. Bu doğru. D N A kendini eşler, R N A'da eşlenmez. Bu da doğru. iki ve üç doğru. Diğer soruya bakalım. Bir hücrede aşağıda verilen organik bileşiklerden hangisi doğrudan genetik şifreye göre sentezlenmez diyor. D N A'dan genetik şifreye göre sentezlenenler R N A'lardır ve D N A kendisi genetik şifreye göre kendisini eşler. O yüzden B, C, D, E seçenekleri vardır ama A T P enerjinin temel molekülüdür. D N A'daki şifreyle ilgisi yok. Adenozin trifosfat demektir.